AVUSTURYA'NIN Türkçe ve Almanca yayın yapan tek gazetesi Brücke'nin Aralık ayı haber başlıkları. Bu savaşı virüs mü, insanlık mı kazanacak? Bilim dünyasının şu an elinde bulunan bilgilere göre hiçbir pandemi aşı ile çözüme kavuşmamış, mutasyonla bitmiştir. Bu tarihsel bir gerçektir. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan çarpıcı bilgiler. Önce sağlık mı, eğitim mi? Bağımlı öğrenme algımız günümüzde öyle bir hale geldi ki, eğitim mi yoksa sağlık mı gibi bir soru sormamıza bile yol açtı. Kişisel gelişim uzmanı Naz Güneş Mayadağ'ın çözüm önerileri bu sayımızda. Evde öfke yönetimi. Çocuklarda ev ortamında görülen öfke çoğunlukla hangi durumlarda açığa çıkar? Sakinleşme müdahalelerinde neler yapılabilir? Psikolojik danışman Simge Gündoğan'dan öneriler. Telefon baş ağırlığını 20 kiloya çıkarabilir. Rehabilitasyon uzmanı Doktor Nurten Küçükçakır, özellikle ofislerin evlere taşınması ile hareketsiz yaşamın yüksek olduğu bu süreçte bel, boyun ve sırt ağrılarının artmasına dikkat çekiyor. Baş ağrısı ve gerginlik sebebi gözler olabilir. İnsanda güzel olan yüzdür, yüzde güzel olan gözdür. Hayatı negatif yönde etkileyen göz bozuklukları kontrol altına alınmadığında fiziksel ve psikolojik problemleri de beraberinde getirebilir. Hakan Kaya yazdı. Logopedi nedir? Çocuklarda ve yetişkinlerde konuşma, dil, ses, yutma ve işitme tedavisi nasıl uygulanır? Ali Dönmez'in deneyim ve görüşleriyle gazetemizde. Pandemide ailelerin kabusu dijital oyun bağımlılığı. Bağımlılık nedir? Dijital oyunlar zararlı bir bağımlılık mı? Pandemide sanal ve gerçek dengesi nasıl sağlanır? Tüm sorulara cevapları ve ailelere çözüm önerilerini psikolojik danışman Elif Kaleli yazdı. Çağımızın artan vebası siber terörizm ve siber zorbalık. Tıpkı gerçek dünyada eli silahlı teröristlerin toplumda korkuya yol açan şiddet eylemleri gibi günümüzde sanal dünyada da benzer örneklerini görmekteyiz. Siber güvenlik uzmanı Emrullah Akdemir alınması gereken önlemlerden bahsetti. İslam'da cihat ve terör. Bir insanlık suçu olan terörün cihat ve İslam ile ilişkisi yoktur. Bütün dinlerde ve özellikle İslam'da terör kesin olarak yasaklanmıştır. Temeli barış, uzlaşma, hoşgörüye dayanan ve ismini de bu anlamlara gelen İslam kelimesinden alan yüce dinimiz, birliği, dirliği, sevgiyi, kardeşliği emrederken azgınlık ve fenalığı yasaklamış, zulüm ve işkenceyi haram kılmıştır. Doktor İbrahim Paçacı, Din İşleri Yüksek Kurul Üyesi.
Osmanlı'dan Cumhuriyet'e iktidar ve muhalefet. Orta zaman siyasal iktidarının en önemli yönü gücü ifade etmesiydi. Yetkiyi tek elde toplayarak oluşturulan otorite bir aile tarafından kontrol ediliyor ve hanedanlık monarşi halini alıyordu. Ankara Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Haldun Eroğlu'nun kaleminden. Kaliteli uyku için 12 besin. Uyku bir lüks değil, bir ihtiyaçtır. Bu nedenle iyi ve sağlıklı bir yaşamın anahtarı düzenli uykudan geçer. Bazı besinleri daha sık tüketerek daha kolay ve kaliteli uyuyabilmek mümkündür. Diyetisyen Emel Terzioğlu Arslan. Denizbank'ın müşterilerine yaptığı haksızlıklar bitmiyor. Sosyal İşler Bakanlığı adına Tüketici Derneği tarafından Denizbank AŞ'nin çeşitli hizmet sözleşmelerinde yer alan 24 maddeye karşı açılan davada Viyana Ticaret Mahkemesi Tüketici Derneği'nin 21 maddede haklı olduğuna hükmetti. Sonbaharda vücut direncini artıran öneriler. Bu yıl koronavirüs döneminde hastalıklardan korunmak, bağışıklık sistemini güçlü tutmak ve metabolizmayı canlandırmak her zamankinden daha fazla önem taşıyor. Beslenme ve diyet uzmanı Gamze Çakaloğlu. Mustafa Delice editörlüğünde uzman yazar kadrosu tarafından hazırlanan Brücke gazetesini bütün Türk marketleri ve derneklerinden temin edebilirsiniz. Ayrıca bizi www.bruckemagazin.at adresinden takip edebilir, yaşadığımız ülke ve birçok konu ile ilgili en güncel ve tarafsız haberlere istediğiniz an ulaşabilirsiniz.